Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu oto elektrik kontrol kalemi nasıl kullanılır, ne işe yarar, bununla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi videolarımda sıkça kullandığım kontrol kalemleri, hani insanlar hani bunların ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını, nasıl doğru kullanıldığını ve nasıl sonuç verdiğini merak ediyorlar. Yani bu konuda hakkında sorular alıyorum. Bu videoda bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Böylelikle bir kontrol kalemiyle aracınızda ne gibi testler yapabilirsiniz, ne gibi sonuçlar alabilirsiniz, bunları daha rahat anlayabileceksiniz. Şimdi bunda iki tane kullanacağım. Mesela bir tanesi bunu kendim yaptığım videosunda paylaşmıştım, oto elektrik kontrol kalemi nasıl yapılır diye. O kalemi. Bir de daha profesyonel olan, mesela bununla sadece tek kutubu öğrenebiliyorsunuz. Bunda her iki kutubu, artıyı ve eksiği kolaylıkla öğrenebiliyorsunuz. İlk önce basit olanı göstereyim. Bu kontrol kaleminin nasıl yapıldığı videoların arasında var. Linki de bırakacağım yukarıda. O videoya bakarak kendi kontrol kaleminizi kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi ilk olarak bu kontrol kalemi aracın artısını ve eksisini, yani artıyı bulmaya yarar. Nasıl yarar? Aracınızın şasesini herhangi bir yerine, yani elektrik alan şase kısmını, yani eksi kısmını, yani mesela şurası eksi, burayı bağladığınızda artıyı bulmaya yarar. Bu ışık yandığında, bakın şu an yanıyor, görüyorsunuz. Bu ışık nerede yanıyorsa orası artıdır. Çünkü siz bunu şaseye değdirdiniz. Yani aracınızın eksisini verdiniz. Bunu nereye değdirirseniz artıdır. Özellikle elektrikle ilgili lamba takarken, elektrik tesisatları ile ilgili bir şeyler yaparken size çok lazım olacak bir husustur. Yani araçta artıyı ve eksiği bulmak. Bunu şaseye takarsınız, dokunduğunuz yer artıdır. Bunu artıya takarsınız, ondan sonra dokunduğunuz yer eksidir. Yani burada tek kutubu kolaylıkla bulabilirsiniz çok basit bir şekilde. Yani artı ya da eksiği bulmaya yarayan bir kontrol kalemini kendiniz yapıp kullanabilirsiniz. Bu çok basit olan, anlaşımı da oldukça kolay. Bu bağlantı kısmını, maşayı eksiye takarsanız dokunduğunuz her yer artıdır. Yani bu lambayı yakan her yer artıdır. Eğer ki artıya takarsınız, dokunduğunuz her yer eksidir. Şimdi bu böyle basit bir şey. Şimdi buna geçelim, diğerine. Bu biraz daha profesyonel. Aslında işlem sistemi basit ama profesyonel. Nasıl? Şimdi şu ucunu açayım. Şimdi bunda az önce gösterdim ya, artı eksi. Mesela bunda şöyle mesela eksiye dokunduruyoruz. Artıyı bulduğunuzda bakın yeşil ışık yanıyor.
Bakın görülüyor mu? Evet görülüyor. Yeşil ışık yanıyor. Yani burası ne? Bu artı demek. Eğer ki tam tersini yaparsınız. Mesela şöyle bakın. Kırmızı ışık yanıyor. Yani bu kabloyu bir yere taktınız. Artı ve eksi. Artı ve eksi bulmaya çalışıyorsunuz veya kabloların arasında. Bunu iki kabloya değdirdiniz. Eğer ki bu ışık yeşil yanıyorsa dokunduğunuz kısım artıdır. Eğer ki kırmızı yanıyorsa dokunduğunuz kısım eksidir. Yani bu artı ile eksiyi ayırmaya da yarayan bir kalem. Ben bunu kullanıyorum. Çok işime yarıyor. Aracın içinde artı ve eksi kablolarını bulmak için çok kolaylık sağlıyor bana. Herhangi, yani artı ve eksi olmadığını bildiğim iki kabloda hiç kafama takmadan dokunuyorum. Yeşilse artı, kırmızı ise eksi. Oldukça basit. Yani oto kontrol kalemi bu işe yaramaktadır arkadaşlar. Bu şekilde kullanılmaktadır. Bu şekilde kontrol kalemi kullanarak aracınızdaki kabloların artı ya da eksi olduğunu, hangisinin şasi, hangisinin artı olduğunu kolaylıkla bulabilirsiniz. Bu konuda sizlere aktaracaklarım bu kadar. Bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.